Merhaba arkadaşlar, Ramazan pidemizi evimizde yapıyoruz. Tarifimiz geliyor.
Ramazan pidemize başlayabiliriz. Bunun için bize gerekli malzemeler beş su bardağı unumuz olacak. E, aşağı yukarı yaklaşık yine de kontrollü olarak ekleyeceğim. E, iki buçuk su bardağı kadar suyum olacak. E, bunu da ben garantiye bağlamak için genelde instant olan kuru, e, kuru mayaları tercih ediyorum. E, yaş mayalar bazen yanıltabiliyor insanı. Bazen soğuk zinciri bozuluyor marketlerde. Bu da bizim mayalanmamıza sebep oluyor. Bir tatlı kaşığı kadar şeker, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz kullanacağım. Üzerine de bir yumurta sarısı ve yoğurt sürüp fırına vereceğiz. Öncelik olarak ne yapıyoruz? Şeker ve mayamızı yaklaşık bir su bardağına yakın suyla biraz çalışması için destekleyeceğiz. Biz hamurumuzu biraz yoğurana kadar bu biraz kenarda beklesin, çalışsın. Garantili maya yapalım. Bu biraz çalışa dursun. Şekerle birlikte. Şöyle ezelim iyice. Tamamdır. Bu kenarda beklesin. Biz de hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ne yaptık? beş su bardağı unumuzu kabımıza aldık. Üzerine tuzumuzu ilave ettik. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde suyumuzdan vererek suyumuzu garantili koyalım. Yine ben iki buçuk su bardağı, e, önceki yaptıklarımda iki buçuk su bardağı yeterli oluyor ama yine de kontrollü gidelim istiyorum. Biraz bu yoğrulduktan sonra mayasını son olarak ilave edeceğim ve mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuzu biraz yoğurduk. Mayamıza bakın. Artık kabar kabar oldu. Mayamız çalışmaya başladı. Bu kadar yeterli. Şimdi yavaş yavaş ekleyeceğim mayamı da.
Güzel bir şekilde yoğuracak makinem. Daha sonra yarım saat kırk dakika kadar bir ilk mayalanma gerçekleştireceğiz pidemizde. Sonra bezelere ayıracağız. Yaklaşık yani aşağı yukarı iki tane falan çıkıyor bu ölçülerden. O da yeterli olur zaten. Taze taze daha güzel oluyor çünkü pidemiz. Bir de beze haline getirdiğimizde bir on beş yirmi dakikada öyle mayalandıracağız. Bu biraz uzun bir mayalanma süreci istiyor pidemiz. Mayamızı yoğuralım. Hamurumuz yoğruldu. Çok e, sert bir hamur olmasını beklemeyelim. Pide olacağı için ne kadar e, yumuşak bir hamur olursa o kadar güzel, yumuşacık, kabar kabar bir e, pide elde etmiş olacağız. Hamurumu bu şekilde toparladım sağını solunu. Bunu artık biz yarım saat kırk dakika kadar mayalandıracağız. Daha sonrasında devam edelim. Pidemizin hamuru mayalandı. kırk dakika kadar mayalandırmıştık. Şu an porsiyonlayıp tekrar on beş dakika kadar tepside tekrar mayalandıracağız. Daha sonrasında şekil verip fırına. Hamurumuz mayalandı, artık klasik pide şeklini verip fırına gönderelim. İyice bastıralım ki şeklini kaybetmesin fırında. Üzerine de yoğurt ve yumurtadan yaptığımız harcımızı sürelim. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında fırına dayanıklı bir kabın içine alt kısmına su koyarak pişiriyoruz pidelerimizi. Bunu unutmayalım. Fırınımızı ısıttık. Şöyle fırına dayanıklı bir kabımızın içine de suyumuzu altına veriyoruz. Mis gibi susamladığımız pidelerimizle fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz.